Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde while döngüsü ile ilgili basit iki tane örnek çözeceğiz. Birinci örneğimiz şu. Ekrana beş defa Merhaba Dünya yazan programın algoritmasını yapacağız. Merhaba Dünya yazısını tekrar edecek. Belli bir sayı kadar tekrar edecek. Örneğin beş defa tekrar edecek. Biliyorsunuz biz e, tekrarlı olayları döngülerle yapıyoruz. Daha basit oluyor. Daha mantıklı oluyor. Hemen yapmaya başlayalım. Flowgorithm programımızı açtık. Öncelikle e, döngümüzü kurmak için bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi. Değişkeni oluşturuyorum. Sayaç değişkeni. Değişkenin ismini sayaç verdim. Daha sonra e, değişkenimize bir başlangıç değeri atamamız gerekiyor. Sayaç değişkenimize başlangıç değeri olarak ben bir atıyorum. Daha sonra while döngümü koyuyorum. While döngüme de e, bu sayaç değerim kaçta bitecek? Yani birden başlayacak. Kaçta bitecek? Onu belirtmek için şunu yazıyoruz. Sayaç küçük eşit beş. Yani e, sayaç beşten küçük olduğu zaman dön. Artık beşten büyük olduğu zaman da dönmeyi bırak. Bu manada biz buraya sayaç küçük eşittir beş diyoruz. Daha sonra döngümüzün içerisinde bu birden beşe kadar gitmesi için sayaç değişkenimizi bir artırmamız gerekiyor. beş defa dönmesini sağlamam için sayaç değişkenini sayaç eşittir sayaç artı bir diyorum. Bu şekilde yaptığım zaman bu döngüm birer birer artı artı gidecek. Yani sayaç değişkenim birden başlayacak, döngüye girecek, doğru olduğu zaman bu tarafa gelecek, sayacı bir artıracak. Bu şekilde yanlış olana kadar dönecek. Bunu şöyle çıktı verelim buraya ve sayaç değişkenini yazdıralım. Daha sonra şöyle değişken konsol görünümüne gelelim. Evet, bunu çalıştırdığımızda, evet bakın çalıştırdığımızda ne oldu? birden beşe kadar sayıları yazdı. Yani bu döngümüz şu anda beş defa döndü. Biz sorumuza gelelim. Sorumuz neydi? Ekrana beş defa, beş defa dönen bir döngüyü başardık şu anda. Yapmamız gelen, gereken merhaba dünya yazdırmak. Hemen yazdıralım. Ne yapacağız? Çıktı sayacı siliyoruz. Buraya merhaba dünya yazıyoruz.
Evet. Merhaba dünya yazdık. Çalıştırdık. Çalıştırdığımızda döngü kullanarak ekrana beş defa merhaba dünyayı yazdırmış olduk. İstersek bunun başına bir, iki, üç, dört, beş diye numaralar ekleyebiliriz. Bizim sayacımız zaten bakın birden beşe kadar döndüğü için biz bunun başına sayaç değişkenini eklersek şöyle sayaç değişkenini ekleriz. Araya da birleştirmek için V'yi kullanıyoruz biliyorsunuz. Ee, burada sayaç değişkeni ilk önce bir yazacak, sonra iki yazacak, sonra üç yazacak. Bir de o yazıdan sonra nokta koysun. Bir tane de boşluk bırakalım. Daha sonra merhaba dünya yazsın. Bu metni şu şekilde düzenledim. OK'ye bastık. Çalıştırdık. Evet bakın bir, iki, üç, dört, beş. beş defa merhaba dünya yazdı. Önüne de numaralarını koyduk. Artık biz bu bitirme değerimizi yüz yaparsak çalıştırdığımızda evet gördüğünüz gibi sırayla yüze kadar sayacaktır. Evet sorumuzu bu şekilde yapmış olduk. Biz yüz defa merhaba dünya yazdırmaya kalksaydık çıktıyla tek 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 yüz tane bu şekilde yüz tane satırlık bir kod yazmak ihtiyacı olacaktı. Ama şu anda daha az satırla daha basit bir şekilde döngü kullanarak bu soruyu çözmüş olduk. Döngüler programda bizim burada gördüğünüz gibi işimizi çok kolaylaştırıyor. İkinci soruya gelelim. İkinci soru sıfır ile yüz arası çift sayıları ekrana yazacak. Yani sıfırdan başlayacak diyoruz. iki, dört, altı devam edecek, devam edecek. yüze kadar devam edecek. sıfır ile yüz arasındaki sayıları yazacağız. O zaman burada sıfırdan başlayıp yüze kadar devam eden bir döngü kurmam gerekiyor. Sıfırdan başlayacağım. yüze kadar devam eden döngü kuracağım. Ee, peki döngüde değişkeni ne kadar artıracağım? Gördüğünüz gibi sıfırdan ikiye gittiği için artı iki diyeceğim. İkişer ikişer artıracağım. Evet yapalım. İsterseniz baştan yapalım. Bunu silelim. Evet. Tekrar e, döngü değişkenimi tanımlıyorum. Sayaç değişkenimi tanımladım. Daha sonra sayaç değişkenime bir başlangıç değeri veriyorum. Kaçtan başlayacak? Biz sıfırdan yüze kadar sayacağımız için bu sefer sıfırdan başlatıyorum. While döngüsünü koyuyorum. Kaça kadar gidecek? yüze kadar gidecek. O zaman sayaç küçük eşittir yüz diyorum. yüze kadar gitsin diye. Ve artırmamı sıfırdan ikiye, ikiden dörde geçeceği için ikişer ikişer artacağı için ne diyoruz? Sayaç eşittir sayaç artı iki diyoruz. Bu şekilde ikişer ikişer artacak.
Ee, peki burada ne yazdıracağız? Çıktı olarak şurada tabii ki sayaç değişkenimizi vereceğiz. Evet, çalıştırdığımızda bakın sıfırdan başladı. İşte yüze kadar gitti. Buradaki rakamları değiştirelim. elliden başla dersek biz tabii ki elliden başlayacaktır. Biz onar onar artır dersek onar onar artacak. Yani elliden başlayacak. elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz diye devam edecek. Basalım. Evet, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz diye devam etti. Evet, bu şekilde de ikinci sorumuzu çözmüş olduk.